Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. A T V'nin en sevilen dizilerinden olan Maraşlı dizisinin başrol oyuncularından yakışıklı ve karizmatik oyuncu Burak Deniz, Digitalook tarafından yapılan sosyal medya araştırmasına göre erkek oyuncular arasında sosyal medyada en çok konuşulan isim oldu. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Burak Deniz ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.